Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Allah'ım, selam sensin. Bütün kusurlardan salimsin ve herkes için selamet kaynağısın. Ey celal ve ikram sahibi. Bereket senin şiarın, ululuk da şanındır. Allah bütün noksan sıfatlardan münezzehtir. Bütün hamdü senalar O'nadır. Ondan başka ilah yoktur. Gerçek güç ve kuvvet, ululuk ve azamet tahtının yegane sultanı Allah'tır ve O'ndan gelir. Allah o ilahtır ki kendisinden başka ilah yoktur. Haydır, kayyumdur. Kendisini ne bir uyuklama ne de uyku tutar. Göklerde ve yerde ne varsa O'nundur. İzni olmadan huzurunda şefaat etmek kimin haddine? Yarattığı mahlukların önünde ardından ne var hepsini bilir. Mahluklarsa O'nun dilediğinden başka ilminden hiçbir şey kavrayamazlar. O'nun kürsüsü gökleri ve yeri kaplamıştır. Gökleri ve yeri koruyup gözetmek ona ağır gelmez. O öyle ulu, öyle büyüktür. Sübhanallah. Elhamdülillah. Allahu ekber. La ilahe illallah. Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Allah'ım, sen benim Rabbimsin. Senden başka ilah yoktur. Beni sen yarattın. Ben senin kulunum ve gücüm yettiğince sana olan ahdime ve vadime bağlıyım. İşlediklerimin şerrinden sana sığınırım. Üzerimdeki nimetlerini itiraf, günahlarımı da ikrar ederim. Beni bağışla. Zira günahları sadece sen bağışlarsın yüce ismi anılınca ne yerde ne de gökte hiçbir şeyin zarar veremeyeceği Allah'ın ismiyle ki o Semi ve Alim'dir. Mahlukatının şerrinden Cenab-ı Allah'ın her türlü eksiklikten uzak, şifa ve deva vesilesi olan tas tamam kelimelerine sığınırım. İnsi, cinni, bütün şeytanlardan zarar verebilecek her canlıdan ve kem nazardan da Allah'ın tas tamam eksikliklerden münezzeh kelimelerine, ilmine ve kudretine sığınırım. Allah'ın rahmetinden, kovulmuş şeytanın şerrinden, her şeyi işiten ve bilen Allah'a sığınırım. Rahman, ve Rahim Allah'ın adıyla. Allah'tır gerçek ilah. Ondan başka yoktur ilah. Görünmeyen ve görünen her şeyi bilir. O Rahmandır, Rahim'dir. Allah'tır gerçek ilah. Ondan başka yoktur ilah. O Melik'tir, Kuddüs'tür, Selam'dır, Mü'mindir, Müheymin'dir, Aziz'dir. Cebbardır, mütekebbirdir. Allah, müşriklerin iddialarından münezzeh ve yücedir. Allah, o gerçek ilahtır ki, halıktır. Baridir, musavvirdir. Hasılı, en güzel isimler ve vasıflar O'nundur. Göklerde ve yerde ne varsa, hepsi O'nu tesbih ve tenzih eder. O azizdir, hakimdir. De ki o Allah'tır, gerçek ilahtır ve birdir. Allah samettir, ne doğurmuş ne de doğrulmuştur. Ne de herhangi bir şey ona denktir. De ki sabahın Rabbine sığınırım, yarattığı şeylerin şerrinden, karanlığı çöktüğü zaman gecenin şerrinden, düğümlere üfleyip büyü yapan büyücü kadınların şerrinden ve haset ettiği zaman hasetçinin şerrinden. De ki, insanların Rabbine, insanların yegane hükümdarına, insanların ilahına sığınırım. O sinsi şeytanın şerrinden, o ki, insanların kalplerine vesvese verir. O şeytan, cinlerden de olur, insanlardan da. Haydi, siz akşama girerken, sabaha çıkarken Allah'ı takdis ve tenzih edin, namaz kılın. Göklerde ve yerde hamd, güzel övgü ona mahsustur. İkindi vaktinde de, öğleye girerken de onu takdis ve tenzih edin, namaz kılın. O, ölüden diriyi çıkarır, diriden ölüyü çıkarır ve ölmüş toprağa hayat verir. İşte siz de öldükten sonra böyle diriltileceksiniz. Allah'ım! Senin inayetinle sabahladık. Senin inayetinle akşamladık. Senin inayetinle yaşar, senin izninle ölürüz. Dönüş de sanadır. Ham canımızı aldıktan sonra bizi tekrar dirilten Allah'a mahsustur. Dönüş de O'nadır. Allah'ım, senden başka ilah yoktur. Senin şerikin de bulunmaz. Allah'ım, seni yüce şanına yaraşmayacak her eksiklikten tenzih ediyor, günahlarımı bağışlamanı ve rahmetini diliyor. Allah'ım ilmimi arttır ve bahşettiğin hidayetten sonra kalbimi kaydırma. Yüce nezdinden bana rahmetini lütfet. Şüphesiz ki sen çok lütufkarsın. Allah'ım, seyyidine Hazreti İbrahim ve ailesine salat ettiğin gibi efendimiz Hazreti Muhammed ve ailesine de salat et. Muhakkak ki sen her bakımdan hamde layık ve şan yüce olansın. Allahım, Seyyidine Hazreti İbrahim ve ailesine bereket ihsan ettiğin gibi Efendimiz Hazreti Muhammed ve ailesine de bereket ihsan et. Muhakkak ki sen her bakımdan hamde layık ve şan yüce olansın. Allahım senden başka ilah olmadığına ve Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem senin kulun ve Resulün olduğuna, seni hamele-i arşını, meleklerini ve bütün mahlukatını şahit tutarak sabahladım. Lebbek ya Rab, fermanına uydum, divanına geldim. Her zaman gelmeye de amadeyim. Her türlü hayır ve güzellik senin elindedir. Senden gelir ve yine sana döner. Allah'ım, bir söz söylemiş, bir yemin etmiş, bir nezirde bulunmuş yahut bir amel işlemiş olmayayım ki sen hepsini önceden dilemiş olmayasın. Neyi ki diledin o olmuştur. Olmamasını dilediğin Hiçbir şeyde olmamıştır. Gerçek güç ve kuvvet ancak sana aittir ve sendendir. Şüphesiz senin gücün her şeye yeter. Allah'ım, yaptığım her dua senin rahmetinle muamelede bulunduğun, ettiğim her lanette senin lanet ettiğin kimsenin üzerine olsun sen dünyada ve ahirette benim yüce dostum ve velimsin. Beni Müslüman olarak öldür ve salih kulların zümresine ilhak buyur. Allah'ım, senden zarar verici bir şeye ve saptırıcı bir fitneye uğramaksızın, kazaya rıza, ölümden sonra rahat bir hayat, cemaline bakma lezzeti, ve sana kavuşma iştiyakı istiyor, zulmetmekten ya da zulme uğramaktan, düşmanlıkta bulunmaktan veya düşmanlığa maruz kalmaktan, hata işlemekten yahut bağışlanmayacak bir günaha girmekten sana sığınıyorum. Gökleri ve yeri yaratan, hem gayb hem de şehadet alemlerini bilen, Celal ve ikram sahibi Allah'ım. Şu dünya hayatında sana söz veriyor ve seni sözüme şahit tutuyorum. Zaten sen şahit olarak yetersin. Şehadet ederim ki senden başka ilah yoktur. Birsin, ortağın bulunmaz. Mülk senindir, hamd sana mahsustur ve senin gücün her şeye yeter. Yine şehadet ederim ki Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem senin kulun ve resulündür. Vadinin hak senin huzuruna çıkmanın da hak olduğuna, kıyamet saatinin katiyen geleceğine ve senin kabirdekileri dirilteceğine de şehadet ederim. Şayet beni nefsime bırakırsan o zaman zaaf, kusur, günah ve hatalarla baş başa bırakmış olursun. Ben sadece senin rahmetine itimat ediyorum. Ne olur, bütün günahlarımı bağışla. Zira günahlara ancak sen bağışlarsın. Tevbemi kabul buyur. Çünkü sen, tevbe yollarını açan ve o tevbeleri kabul eden tevvab-ı rahimsin. Uykuyu ve uyanıklığı yaratan Cenabı Allah'a hamdolsun. Beni sağ salim ve her uzvum yerli yerinde dirilten Allah'a hamdolsun. Şehadet ederim ki Allah ölüleri de diriltir ve o her şeye gücü yetendir. Biz de bütün mülkte aziz ve celil olan Allah'a ait olarak sabahladık. Hamd Allah'a mahsustur. Ululuk ve azamet yalnız Allah'ındır. Yaratma da, emir de, gece ve gündüz de, geceyle gündüzü mesken tutmuş her şey de yalnızca Allah'a aittir. Allah'ım, içinde bulunduğumuz şu günün evvelini, sulhü salah, ortasını felah, sonunu da, her bakımdan muvaffakiyetli kıl. Senden dünyanın da ahiretin de hayrını diliyorum. Ey merhametliler merhametlisi! Allah'ım her türlü gam ve hüzünden sana sığınıyorum. Acizlik ve tembellikten de sana sığınıyorum. Korkaklık ve cimrilikten de yine sana sığınıyorum. Borç altında ezilmekten ve düşmanların kahrına uğramaktan da yine sana sığınıyorum. Biz de, bütün mülk de Allah'a ait olarak sabahladık. Onun ortağı yoktur, ondan başka ilah bulunmaz ve dönüş de yine onadır. Gökleri ve yeri yaratan, hem gayb hem de şehadet alemini bilen, her şeyin Rabbi ve sahibi olan Allah'ım. Şehadet ederim ki senden başka ilah yoktur. Nefsimin ve şeytanın şerrinden, onun her türlü tuzağından, günah işleyerek kendi nefsime zulmetmekten veya başka bir Müslümana kötülük dokundurmaktan sana sığınırım. Ey Hayuk hayyum! Rahmetin hürmetine! Senden yardım dileniyorum. Her halimi ıslah buyur ve göz açıp kapayıncaya kadar olsun beni kendime ve nefsime terk etme. Allah'ım. Adı anılmaya en layık olan sen. Kullukta bulunulmaya en layık olan da yine sensin. Sensin yardım istenilenlerin en çok yardım edeni güç sahiplerinin en şefkatlisi, kapısında bir şeyler istenenlerin en cömerdi ve verenlerin eli en açık olanı. Sensin her şeyin ortağı olmayan yegane sahibi ve hakimi. Sensin eşi ve benzeri olmayan piricik varlık. Senden başka ne varsa Hepsi yok olmaya mahkumdur. Sana itaat bile ancak senin izninle olur ve sen isyan edenleri mutlaka bilirsin. Sana itaat edilir, karşılığını mutlaka verirsin. İsyan edilir, affedersin. Her şeye en yakın şahit sen, en yakın koruyucu da yine sensin. Nefislerin önüne geçer ve perçemlerden yakalarsın. İnsanların yaptıklarını yazar ve ecellerini takdir edersin. Kalpler sırlarını sana açar. Dolayısıyla her gizli sana ayandır. Helal senin helal kıldığın, haram da senin haram buyurduğundur. Din senin teşri kıldığın, emir de senin hükmettiğindir. Mahlukat senindir kul da senin kulundur. Sen Rauf ve Rahim Allah'sın. Göklerin ve yerin kendisiyle parıldadığı ve nuru hürmetine sana ait her bir hak hürmetine ve senden isteyen kulların hürmetine beni şu günün sabahında ve akşamında affetmeni ve kudretinle cehennem ateşinden korumanı diliyorum. Allah bana yeter. Ondan başka ilah yoktur. Ona tevekkül ettim. O arş-ı azimin Rabbidir. Rab olarak Allah'tan, din olarak İslam'dan, Resul olarak da Hazreti Muhammed'den sallallahu aleyhi ve sellem razı olduk. Rab olarak Allah'tan, din olarak İslam'dan, Nebi olarak da Hazreti Muhammed'den sallallahu aleyhi ve sellem razı oldum. Allah'ım, bugünün sabahında benim üzerimde ya da mahlukatından herhangi bir üzerinde olan her bir nimet ancak sendendir. Senin ortağın yoktur. Hamd sana mahsus, şükür de yine sana mahsustur. Allah'ım senden sürpriz hayırlar diler ve beklenmedik şerlerden sana sığınırım. Allah'ım şu sabaha senden gelen bir nimet ve afiyetle ve günahlarım örtülmüş olarak çıktım. Dünyada ve ahirette üzerimdeki nimetini, afiyetini, ve siyanetini tamamlamanı diliyorum. Rabbim Allah'tır. Tevekkülüm de Allah'adır. Ondan başka ilah yoktur. Ona tevekkül ettim. O Arş-ı Azim'in Rabbidir. Rabbim Allah'tır. Tevekkülüm de Allah'adır. Ondan başka ilah yoktur. Ona tevekkül ettim. O Arş-ı Azim'in Rabbidir. Ululuk ve azamet sahibi Allah'tan başka bir ilah yoktur. O ne dilemişse olmuş, olmamasını dilediği hiçbir şeyde olmamıştır. Biliyorum ki Allah'ın gücü her şeye yeter ve Allah ilmiyle her şeyi kuşatmıştır. Allah'ım sen benim Rabbimsin. Senden başka bir ilah yok. Ben yalnız sana tevekkül ettim. Sen arş-ı azimin Rabbisin. Allah neyi dilediyse o olmuş, olmamasını dilediği de olmamıştır. Güç ve kuvvet, ululuk ve azamet sahibi Allah'ındır. Allah'ım, nefsimin ...perçeminden tuttuğun her canlının şehrinden sana sığınır. Şüphesiz ki Rabbim dost doğru bir yol üzerindedir. Biz de bütün mülkte Allah'a ait olarak sabahladık. Hamd Allah'a mahsustur. Başka ilah yoktur. Ancak Allah vardır. Onun ortağı yoktur. Mütte hamd de O'na aittir. O'nun her şeye gücü yeter. Rabbim, bu ve bundan sonraki günlerin hayrını senden diler, bugünün ve daha sonraki günlerin şerrinden de sana sığılır. Rabbim, tembellikten ve ihtiyarlığın sıkıntılarından sana sığılır. Rabbim, cehennemdeki ve kabirdeki azaptan, sana sığınırım, Allahım. Sana sığınırım küfürden ve fakirlikten. Allahım, sana sığınırım kabir azabında. Senden başka ilah yoktur. Allahım, bedenime afiyet ver. Allahım, kulağıma afiyet ver. Allahım, gözüme afiyet ver. Senden başka ilah yoktur yüce zatına mahsus hamd ile Allah'ı tesbih ederim. Kuvvet sadece Allah'ındır. Allah ne dilediyse olmuş, olmamasını dilediği de olmamıştır. Biliyorum ki Allah'ın gücü her şeye yeter ve Allah sonsuz ilmiyle her şeyi kuşatmıştır. İslam fıtratı, ihlas, tevhid kelimesiyle Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem dini üzerinde ve hiçbir zaman şirke düşmeden hep hakka yönelen ve Müslüman olan atamız İbrahim'in aleyhisselam milletinden olarak sabaha erdik. Allah'ım tembellikten, kocamaktan, ihtiyarlığın zorluklarından, dünyanın aldatıcı yüzünden ve ahiret azabından sana sığınıyor. Biz de, bütün mülk de, alemlerin Rabbi Allah'a ait olarak sabahladık. Allah'ım, senden bugünün hayrını, fetini, yardımını, nurunu, bereket ve hidayetini istiyor, bugün de, ve bundan sonraki günlerde olan ve olacakların şerrinden sana sığınıyorum. Allah'tan başka ilah yoktur. Büyük Allah'tır. Başka ilah yoktur. Sadece Allah vardır. Allah'tan başka ilah yoktur. Onun ortağı bulunmaz. Allah'tan başka ilah yoktur. Hamd ve mülk ona mahsustur. Allah'tan başka ilah yoktur. Gerçek hav ve kuvvet ancak Allah'a aittir. Allah'ın lütfuyladır. Allah'ım, dünyada ve ahirette senden afiyet diliyorum. Allah'ım, dinimde ve dünyamda, ailemde ve malımda senden bizi affetmeni ve bize afiyet vermeni dilerim. Allah'ım ayıplarımı setret ve beni korkularımdan emin kıl. Allah'ım önümden, arkamdan, sağmdan, solumdan ve üstümden gelecek tehlikelerden beni koru. Ayağımın altından ansızın kıstırılı vermekten de senin azametine sığınıyorum. Allah'ı her türlü noksandan tenzih eder ve ona hamd ederim. Şanı yüce Allah her türlü eksiklikten münezzehtir. Allah bütün noksanlardan münezzehtir. Hamd Allah'a mahsustur. Allah'tan başka ilah yoktur. Büyük Allah'tır. Allah'ım senden İmanda sıhhat. Güzel ahlakla bezenmiş iman. Arkasından felah gelecek bir muvaffakiyet, hatından rahmet ve afiyet ve nezdinden mağfiret ve rıza diliyorum. Allah'ım, imanı bize sevdir ve onu kalplerimizde tezyin et. Küfür fıs ve isyanı da bize çirkin göster ve bizi hep dost doğru yolda yürüyenlerden eyle. Allah'ım. Senden seninle itminan bulmuş, sana kavuşacağına inanan, kazana razı ve verdiğine kanaat eden bir nefis diliyor. Allah'ım. Bilerek şirk koşmaktan sana sığınıyor bilemediklerimden dolayı da mağfiretini diliyor. Allah'ım her işte akıbetimizi güzel eyle ve bizi dünyada rezil rüsvay olmaktan ahirette de azaba uğramaktan muhafaza buyur. Allah'ım Efendimiz Hazreti Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem âl-ü ashabına salatu selam eyle ve o salavat hakkı için dualarımızı kabul buyur. Amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.